Merhaba sevgili dostlar. Güzel bir Ankara programıyla karşı karşıyayız. Uzun süre çalışmam sonucunda ortaya çıkan bir şablonumuz var yine. Bunu da sizinle paylaşma gereği duydum. Sizinle paylaşayım istedim. İlk ayakta şartlı bir de Yiğit Batuhan gerek Ahırlar bölgesinin gerekse bültenlerin birinci atı çıkacağı kanaatindeyim. Bunu zaten sosyal medyada da görüyoruz. Fakat ben burada Yiğit Batuhan'ı tutmuyorum. Burada tek atacağımız at 7 numara Uçan Bulut. Bu at Uçan Bey yavrusu, kısak babası Alkuruş. Çalışmaları, hazırlıkları güzel. İyi bir hazırlık dönemi geçirdiği duyumunu aldım. Bundan dolayı ben tercihimi 7 numara Uçan Bulut'tan yana kullanmayı düşünüyorum. O yüzden size ilk banko olarak 7 numara Uçan Bulut'u banko olarak öneriyorum. İkinci ayağa geldiğimizde yine Mehmet Salih Çelik'in bindiği bir atı tek veriyorlar. Ben burada hem mesafeye yatkınlığıyla hem de takip hattımızda olmasına mütevellit 3 numara Lua Lua'yı Hacı Akın'da zaten atı tanıyor. 3 numara Lua Lua'yı size tek olarak çıkardım. İlk iki ayağı tek atmayı planlıyorum. %99 oranında da yani verdiğim oyunu oynuyorum zaten. %1 de istisnai durumlarda at çıkışında vesairesinde bazen ufak tuşlar yapıyorum. Fakat genellikle çıkardığım şablonumu direkt oynuyorum. İkinci bankomuzda 3 numara Lua Lua Ankara'da. Üçüncü ayakta iki at ön plana çıkıyor bende. Bunlardan ilki 3 numara Northern Sky ve 2 numara Mandalorian. İkisi bende diğer gruptan ayrı koşuyor. Bunlardan ikisinden birinin kazanmasını bekliyorum. Dördüncü ayak karışık gördüğüm bir yarış. Her ne kadar 3 numara Çok ağır favori çıkacak olsa da ben orada 2 numarayı daha çok tutuyorum. Ama 5 atla geçiyorum burayı. Sıralamam 2, 1, 5, 7, 3 arkadaşlar. 5. ayakta ben birbirinden ayırmak istemedim. John Coffey'nin bile geliri var. Neticede istatistiksel olarak favorinin geldiği görünen bir yarış ama ben burada Ankara olması münasebetiyle patlatacaklarını düşünüyorum. Bu yüzden hepsi diyorum, hiçbirini ayırmıyorum. 5. ayakta hepsi deyip geçiyoruz. 6. ayakta yine birbirine yakın denk atların mücadelesini seyredeceğiz. Burada ön plana çıkan at bende 4 numara. Burayı da yine 8 atla geçiyoruz. 5 numara arkasına, 7 numara, 10 numara, 8 numara, 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Şablonumuz böyle. Yarın büyük ihtimalle teklerimiz gelir. İnancım tam. Eğer 3. ayağa da geçersek arkadaşlar bu iş tamam. Altılıyı yakalarız. 3 denklemli bir altılı programı ya hiç para vermez. Yani 300 lira 500 lira ikramiye verir ya da ikramiye çeklik bir ikramiye de verebilir. Ya da orta ölçekli bir para verebilir. O yüzden arkadaşlar Ankara'nın sağı solu belli olmaz. Eğer dediğim gibi ilk 3 ayağa geçersek son ayak zaten kapalı. Allah'ın izniyle de bir mani olmazsa altılıyı yarın yakalarız diye düşünüyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Allah kalbinize göre versin. Size bir, bin, bana bir versin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.